Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben şu anda sabah gittik oğlumla işte. Almanya'dan bir bayan kıyafetlerini, buradaki kıyafetlerini verecekmiş. Bir arkadaş da aracılık yaptı. Allah razı olsun. Getirdim 2-3 torba. 3-5 torba. Bakacağız burada. Bize olanları bize, olmayanları olanlara vereceğim inşallah. Hayrı da kabul olur. Şöyle. Sabah sağ olsun oğlumla gittim aldım. Kim olursa ona vereceğim. Şöyle bir bakayım, merak ettim. Bana olan varsa da giyerim. Niye giymeyeyim? Allah razı olsun verenden. Evet, bu güzel.
Biz oturarak baksak daha iyi bence.
Hı. Şöyle yine katlayalım kızım. Evet. Şöyle güzel şeyler var. Şöyle kazaklarımız, hırkalarımız. İyi işte kış geldi. Sevim yine kurtardı paçayı. Hırkalardan, kazaklardan. Diyorum ya, nasip her şey. Her şey nasip.
Aynen.
Oo, süper. Tam benlik. <laughs> Bana olmayanları da olan arkadaşlara veririm. Evet. Şöyle güzel.
Bak anne, tam senlik.
Evet diyorum ya. Şöyle.
Bak.
Hırka değil mi?
Ceket gibi.
Yani güzel. İyi iyi. Bir iki sene daha Allah işte insanın yüzüne gülüyor ya. Allah razı olsun verenden. Pantolonlar da tam benlik. 44 beden. <laughs>
Baksana, hepsi sana olur abi.
Hı? Dedim ya kızım.
Bak bu da bir lastikliymiş.
Evet. Şöyle bunları ayarlarız şimdi. Bir bakalım, çıkaralım.
O etek takıyor.
He, bu liste etek takım olsun.
Bunlar takım elbise gibi.
Bak bu onun takım.
Eteği de var. Şeyi de var kızım. Şöyle pantolonu da var, anladın?
Bu da bayağı.
Yok, ikisi de etekmiş. Değişik değişik.
Bence bu onunla takım. Bak.
Ha, olabilir yavrum, olabilir. Olabilir. Şöyle. Aa, bayağı da hırka var ya.
Hmm.
Baksana, bayağı da hırka var.
Evet. Sen böyle ceketleri seviyorsun.
Evet, evet Esra, hiç sorma. Düşünüyordum bir ceket alayım diye. Al işte benim sevdiğimin aynısı.
Hmm.
İnanmıyorum ya. Bu kadar mı düşünür insan? İstediği olur.
Değil mi? <laughs>
Hiç sorma ya. Aa, vallahi istediği olur mu insanın bu kadar? Oluyor demek ki, baksana.
Hmm. Güzel.
Tabii hepsini de ben giyecek değilim. Paylaşacağım.
Baksana eteğe.
Hı. Sana olur. Paylaşmak güzeldir her zaman için.
Evet.
Allah razı olsun aracı olan arkadaştan da.
Amin.
Allah şifalarını versin. O da takım.
Bu şey.
Etek.
Etek şey gibi.
Etek etek kızım, takım.
Ha.
Takım. Bak etek.
Hmm.
Bak bu da takım.
Bak.
Ceketli.
Güzelmiş baksana.
Koy oraya, burada yer kalmadı. <laughs> Bu etek. Şu kuşağı herhalde onun. O takımın.
Hmm, evet.
Al kızım. Şu pardüse. Değil mi manto mu?
Mont.
Çok güzel. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Çok güzel.
Monta da ihtiyacım vardı.
Hiç sorma.
<laughs>
Kışlık. Evde yelek.
Hmm.
Kışın giyilir. Niye giyinmesin? Bak bu yelek.
O erkek şeyine benziyor değil mi?
Bayan herhalde ama söyleyeyim sana.
Hmm.
Bayana benziyor. Bu da hırka. Çok güzel.
Hadi bak.
Ha, evet. Bak bu da hırka. Esra.
Hmm. Bak bu da güzel.
Evet. Tiril tiril.
Baharlık.
Bak bu da hırka.
Hmm.
Değişik model.
Yarasa kol.
Hı.
Bu da gömlek.
Bu da hırka.
Hmm.
Bak o güzelmiş.
Ay, bu sana olur. <laughs>
Sana olmayan bana. Bize tabii evde
Yani bize olmayanları da he, tabii ki aç gözlü değiliz.
başkasına veriyor. Bana olmayanlara Emine bana olmayanları
Şaka yapıyorum. Küçük olanları mesela Emine'ye gönderiyorum ben genelde.
Emine ablama gönderiyorum.
Dedim ya geçenlerde de.
Benim açık kıyafetlerimi hep ona verdim ben.
Hı-hı.
Elbiselerimi falan.
Eskiden Esra açıktı. Evlenmeden önce ama eskiden dedim. Ben bilmiyorum tabii.
24 yaş. 24 yaşında kapalı.
O tarihleri ben bilmem.
Bak bu gömlek güzelmiş.
Hı, güzel. Bak gömlek ne güzel. Giyeriz ya. Niye giymeyelim? Çok da güzel. Bluzlar.
Bak.
Hı.
Kot şey.
Evet. Ceket.
Baksana ne kadar güzel.
Evet.
Hep kot şeyler.
Evet evet. Allah razı olsun. Aa, yorulmuşum biraz. Bunları bayağı bir şey yapacağız.
Elbise.
Ayıracağız kendimize. Vereceğimiz yerler var. İyisinizdir inşallah. Ne yapalım? Allah bin kere razı olsun. Getirenden, aracı olandan,
Arayandan, sorandan.
sorandan. Ölmüşlerine Allah zeval vermesin demeyeyim. Orayı kesersin.
Ölmüşlerine Allah rahmet eylesin.
İyi, o ayrı. <laughs> Şu neymiş, ceket mi?
Hı. Kalanlara, hı hı.
Uzun ömürler versin.
Aynen.
Ay.
Ne yapalım böyle yani.
Bugün pazar. Oğlumla gittim geldim işte demin dediğim gibi. Bayağı da güzel şeyler var ya.
Saat 9'da çıktım.
Mutlu olduk sabah sabah. Allah da onu mutlu etsin.
Yani temiz kıyafet.
Ne yapıyorum? Çay içiyorum. Devam ediyorum çayıma. Bir bakalım dedik, ayarlayalım dedik ona göre. Vereceğimiz insanlar da var tabii. Ne yapalım? Öyle böyle geçiniyoruz işte. <laughs> Geçim dünyası, yapacak bir şey yok.
Tabii canım.
Allah razı olsun bin kere yine.
Vereceğimiz yerler de var.
Ya tabii ki. Tabii ki bunların hepsini biz giyecek <laughs> halimiz yok.
Yok zaten hani fazlası zarar demişler ya.
<laughs> Zarar. He. Sara bak kıyafet baktık biz.
Gördün mü anneciğim?
Çok bayılır. Kıyafet baksın çok bayılır. Karıştırsın.
Saça başa bak.
Ne oldu? Kızdın mı bir şeye?
Ne oldu? Babana mı kızdı?
Evet, babaya kızmış. Kalemini attı.
Yok, onun başka bir şey gelmiş.
Ha.
Ne oldu anneciğim?
Yok, kızmış, darılmış o. Arkasını döndü gitti.
Küstün mü? Gel bana.
Kime küstün?
Bana gel. Gel kucağıma gel.
Kime küstün yavrum? Aşkım.
Kime küstün? Gel anlat.
Gel anlat.
Babama tuttu.
Niye babana küstün?
Ne yaptı? Getir o çantaları buraya.
Gel ne yap? Hadi çantaları getir, çamaşırları koyalım hadi.
Çamaşır dolduracağız seninle, yardım et.
Hadi getir.
Ay yardım et bana hadi. Yardımcı ol.
Bak.
Olur.
Poşetleri babaanneye getir hadi.
Tuttu.
Getir hadi.
Ne oldu?
Bak tuttu.
Evet, 3 tane kutu çıktı değil mi?
Üç tane değil mi?
Getir bakalım, getir bakalım. Getir onları, çamaşır koyacağız içine.
Dur.
Hadi getir.
Şu şeylerin içine sokalım.
Bak babaanne.
Hadi aşkım getir.
Hadi katlayalım katlayalım içine koyalım.
Ha, katlayalım bunları, burada numune
Olur mu?
Bak, bak, bak.
yapmayalım.
Bu senin anne.
Ne?
Teşekkür ederim.
Katlayalım anneciğim.
Bu da senin babaanne.
Evet.
Gel bakalım şu.
Bu da benim de.
Ya seninki saçını bir toplayıver annesi.
Saçını topladım da.
Toplasan ne olacak?
Sare Hanım.
Toplasan ne olacak Sare'min saçını?
<laughs> Bakın. Gördün mü? İşte böyle tatlını.
Nasıl katlanır?
Düz.
Düz düz.
Evet, düz.
Benim kızım güzel katlıyor, öğretiyor bana.
Hadi sen de katla.
Tamam.
Tamam.
Bize yardımcı olmak ister misin?
Evet, yardımcı olmak istiyorum.
Bir de öpücük ver bakayım şuradan.
Şöyle otur istersen. Buraya bir öpücük at.
Öpücük de ver.
Madem.
O nasıl öpücük vermekmiş bakayım.
Ben madem.
Bugün saçaklı olmuşsun.
Hmm.
Hadi şimdi bunları katlayacağız. Poşete koyacağız.
Hayır baba, oraya değil, oraya.
Nereye koyacağız?
Orayı duyacaktım.
Pardon, özür dilerim aşkım. Buraya koyacaktım değil mi? Böyle.
Sen bilemedin.
Aa, özür dilerim aşkım.
Doğru babaanne.
Aa, özür dilerim. Bilemedim bir anda ya.
Sen kime küstün ki?
Babamı tuttum.
Niye?
Niye?
Ben onu da sevmiyorum.
Aa, inanmıyorum sana.
<laughs>
Ben odama gidiyorum.
Ne oldu sana, ne yedi?
Tamam.
Söyle bakayım, ne yedi sana?
Ne yapmadı ki öyle oldu?
Ha, söyle bakayım.
<laughs> Ben onunla konuş.
<laughs> Ay benim kızım var ya.
Bizim Sare'de laf çok.
Tam zilli, tam zilli.
Bizim Sare'de laf çok ama.
İstersen kapat, bir vedalaşalım. Gösterelim dedik. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.